Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Bankacılık Kanun Teklifi'nin birinci maddesi üzerine İYİ Parti adına söz aldım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, bugün yine bir torba yasayla karşı karşıyayız. Komisyonları etkisiz hale getiren, yasama faaliyetlerini değersizleştiren bu A K P uygulaması yüzünden sorunlar çözülememekte, aceleyle çıkan kanunlar eksik ve yetersiz kalmakta, çıkan her kanun kısa bir süre sonra yeniden meclis gündemine gelmektedir. Bu yüzden bu torba yasa uygulamasından dönülmedikçe vatandaşın sorunlarını çözecek kanunların buradan çıkması mümkün değildir. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin görüşülen maddesi bireysel mevduat hesapları için geçerli olan sigortanın ticari hesaplar için de geçerli olmasına yönelik bir düzenlemedir. Bu düzenlemenin amaçlarından biri de uluslararası kuruluşların hükümete önerilerinin yerine getirilmesidir. Ancak A K P iktidarının uluslararası kuruluşlar nezdinde Türkiye'yi getirdiği nokta net bir şekilde görülmektedir. Gelinen noktada yabancı kuruluşlar ve yatırımcılar ekonomimize güvenmiyor, yatırım yapmıyor, mevcut yatırımcılar da ülkemizi bir bir terk ediyor. Bakınız, A K P ilk on masalları anlatırken Uluslararası Para Fonu'nun raporuna göre Türkiye dünyanın en büyük yirmi ekonomisinin bile dışına çıkmıştır. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşları ise ülkemizin kredi notunu sürekli düşürmektedir. Şu an Jamaika, Bolivya, Tanzanya, Uganda gibi ülkeler aynı kredi notuyla bizlerle aynı sınıftadır. Diğer yandan ülkemizin beş yıllık risk primi başkanlık sistemine geçilmeden önceki yıl sonunda yüz elli yedi baz puanken bugün bu prim yedi yüz on beş baz puana çıkmıştır. Yani ülkemizin risk primi sadece beş yılda yaklaşık beş katına çıkarak dünyanın en riskli üçüncü ekonomisi olmuştur. Değerli milletvekilleri, ekonomik görünümü etkileyen diğer konulara bakacak olursak A K P'nin yine ülkemizi derin bir felakete sürüklediği görülmektedir. Bakınız, Türkiye dünya demokrasi sıralamasında yüz altmış yedi ülke arasında yüz üçüncü sırada. Hukukun üstünlüğü endeksinde yüz otuz dokuz ülke arasında yüz on yedinci sırada. Si-, Siyasal istikrar endeksinde yüz doksan dört ülke arasında yüz yetmişinci sırada. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz elli üçüncü sırada bulunmaktadır. Tablo açıkça ortadadır. Türkiye'nin siyasal ve sosyal göstergeler açısından dünyadaki yerinin çok gerilerde olduğu aşikardır. Bu utanç tablosunun sorumlusu olan A K P iktidarının böyle kanunlarla bir yere varması mümkün değildir.
Nitekim bugünkü görünen görünüm itibariyle Türkiye borç ve swap işlemleriyle günü kurtarmaya çabalayan bir ekonomi politikası içerisindedir. Ancak A K P'nin politikası bugünü kurtarmak için ülkenin geleceğinin yitirilmesine yol açacak maliyetleri ekonomimiz üzerine yüklemektedir. Nitekim kur korumalı mevduat hesaplarında bu yaşanmıştır. A K P iktidarının hatalı ekonomi politikaları sonucu iki bin on yedi yılı sonunda dört lira civarında olan dolar on sekiz liraya kadar çıkmış, maliyetler artmış, alım gücü düşmüş, enflasyon canavara dönüşmüş, üretim durma noktasına gelmiş, ülke ekonomisi çıkmaza girmişken A K P ekonomideki bu geri gidişi tersine çevirebilmek için başkanlık sistemine geçildikten sonra yapılanların tersini yapmak ve yapısal reformları tavizsiz uygulamak yerine günü kurtarma amacıyla döviz garantili hesap gibi akıl almaz bir uygulamaya geçmiştir. Bu durum dövizi kısmen geriletse de bu uzun sürmemiş, sadece son yedi günde Türk lirası yüzde yedi değer kaybetmiştir. Bunun yanında enflasyon, işsizlik artmaya devam etmiştir. Kur korumalı sistem yüzünden milletin parası zenginin cebine gitmiştir. Kur korumalı mevduat hesaplarının bütçeye toplam maliyeti Nisan ayı sonu itibariyle on altı nokta üç milyar Türk lirasıdır. Ayrıca kur korumalı sisteme geçen şirketlere sağlanan kurumlar vergisi avantajı nedeniyle vazgeçilen vergi tutarı da on milyar lirayı aşmıştır. Kurun tekrar on sekiz lira seviyesine ulaşması halinde ise bu maliyet yüz altmış beş liraya kadar yükselecektir. Böylece milletin refahı için harcanması gereken, halkın vergileriyle oluşan milyarlarca liralık bütçe bu sistemle döviz ve faiz baronlarının cebine aktarılmaktadır. Sonuç olarak A K P iktidarı ülkemizi ekonomik felakete sürüklemiş, uluslararası arenada Türkiye'yi itibarsızlaştırmış, iktidarını sürdürebilmek için günü kurtarma adına giriştiği politikalarla ülkenin geleceğini feda etmiştir. Ancak A K P bu yaptıklarıyla ilk seçimde kaçınılmaz sonunu getirecektir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.